Yemin dizisi yeni bölümde Savaş her ne kadar Beyhan annesinin dediklerini yapmak istemese de bu kez Beyhan Hanım'ın en son kendisine zarar vermesiyle ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Beyhan Savaş'ın da kendisini dinlememesiyle artık sözlerinin Savaş karşısında hiçbir yer almadığını görünce artık kendini öldürmek isteyecek. Tabi Gülperi de yeni bölümlerde yengesinin kötüleştiğini gördükçe ne yapacağını bilemeyecek. Tabi Gülperi her ne kadar Yiğit ve Emir'in yanında kalıp mutlu olmak istese de Beyhan Hanım Gülperi'nin mutlu olmaması için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde Emir Gülperi ile konuşup bu konuda kendisini suçlu hissetmesini istemeyecek. Fakat Gülperi ile konuşup onu razı etmek o kadar kolay olmayacak. Çünkü yengesinin kendi gözleri önünde erimesiyle artık Gülperi yeni bölümlerde kendisini feda etmeye karar verecek ve Savaş'la konuşup evlenmelerini isteyecek. Tabi Emir de bunları duyduktan sonra çılgına dönecek ve yeni bölümlerde tekrar Gülperi'yi alıp onunla konuşacak. Tabi Gülperi'yi razı edemese de yeni bölümlerde Gülperi'den tekrar kendisiyle evlenmesini isteyecek. Fakat Gülperi vicdanlı biri olduğu için yengesini öyle bırakmayacak ve yengesinin tekrar iyi olması için elinden geleni yapacak. Narin ise büyük bir mutlulukla çocuklarının eksikleri ne varsa hepsini yeni bölümlerde tamamlamak için Kemal'den yardım alacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.